Liderliği geri getiren Fenerbahçe ile Fatih Karagümrük arasındaki mücadelenin 53. dakikasındaki tartışmalı pozisyon için flaş bir iddia gündeme atıldı. Hatırlanacağı üzere Güven Yalçın'ın şutunda Samet Akaydın'ın müdahalesinin penaltı olduğu yönündeki itirazlar ortalığı karıştırmıştı. Hakem Arda Kardeşler bir süre VAR hakemi Hüseyin Göçek'in incelemesini bekledikten sonra oyunu devam ettirmişti. Telegol programının sunucusu Serhat Ulueren, VAR konuşmalarını Temsilciler Kurulu'ndaki 4 üyenin birisinden aldım diyerek VAR konuşmalarını yayınladı. Hüseyin Göçek ise maç sonrasında Temsilciler Kurulu üyesine "Pozisyonu gördüm. Pozisyon doğal akışta devam ederken bir şekilde oyun durdu. Durduktan sonra Arda Kardeşler oyunu başlatacaktı. Arda başlatma dedim. Araya girdim" ifadelerini kullandı. Ortaya atılan VAR konuşmaları ise şu şekilde. VAR'daki Hüseyin Göçek, Samet'in eliyle ilgili. "Arda bir dakika oyunu başlatma." Hakem Arda Kardeşler, "Ne oldu?" Hüseyin Göçek, "Samet kayarak giriyor. Livakovic'ten önce müdahalesi var. Sağ dirseği açık. Top dirseğine çarpıyor veya dirseğiyle topu kesiyor. Pozisyona bakar mısın? Seni VAR'a davet ediyorum. Gel monitörden izle. Yorumlayabilirsin. Kol vücuttan fazlasıyla açık." Arda Kardeşler, "Hüseyin, pozisyona çok uzak değildim. Önüm açıktı. Pozisyonu net gördüm. Tamamen bir çarpma. Elle veya kolla oynama yok." Hüseyin Göçek, "Benim önümde şu an görüntü duruyor. Gel pozisyonu istersen sen de bak." Arda Kardeşler, "Çok yakın mesafe. Kolun doğal konumunda olduğunu düşünüyorum. Çünkü pozisyonu net gördüm. Ben oyunu devam ettireceğim" şeklinde.